Beş tehlikeli geçit ve beş vakit namaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Şüphesiz insanların önünde beş tehlikeli geçit vardır ki amelen zayıf ve çelimsiz olanlar bu geçitleri aşamazlar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, beş tehlikeli geçit nedir ya Resulallah diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Ölüm ve ölümün ızdırabı, kabir ve onun korkutan yalnızlığı ve darlığı, Münker ve Nekir'in suali ve onların heybetleri, mizan ve amellerinin mizanda hafif gelme korkusu, sırat ve onun inceliğidir. Hazreti Ebubekir bu sözleri duyunca şiddetli bir şekilde ağlamaya başladı. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam derhal inerek şöyle buyurdu. Ya Muhammed, Ebu Bekir'e söyle ağlamasın. Arapların ölüm hariç her derdin devası vardır sözünü duymadı mı? Sonra Cebrail aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim sabah namazını kılarsa, ölüm ve ölümün ızdırabı ona kolay gelir. Kim öğle namazını kılarsa, kabir ve kabrin darlığı onun üzerine kolay gelir. Kim ikindi namazını kılarsa, Münker ve Nekir'in suali ve onların heybeti o kişi üzerine kolay gelir. Kim akşam namazını kılarsa, mizan ve amellerinin hafif gelme korkusu onun üzerine kolay gelir. Kim yatsı namazını kılarsa, sırat ve sıratın inceliği ona kolay gelir. İsmail Hakkı Bursevi, Ruhul Beyan Tefsiri. Farz namazlardan sonra okunacak dua. Farz namazdan sonra aşağıdaki duayı 10 defa okuyan, İsmail aleyhisselam zürriyetinden bir köle azat etmiş gibi olur. Her kim aynı duayı, Cuma namazının farzından sonra 100 defa okursa, İsmail aleyhisselam zürriyetinde 10 köle azat etmiş gibi olur. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala külli şeyin kadir. Türkçe anlamı: Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir. Onun ortağı yoktur. Mülk de O'nundur, hamd de. O, her şeye kadirdir. İbadettakvimi.org 17 Şubat Mevlana Takvimi.